Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün daha öncesinde söz verdiğimiz bir video yapıyoruz. Evil Nun iki Part iki gizemlerine hoş geldiniz. Tamam, her neyse, konumuz zaten çok dar. Yani gizemin büyük bir kalanını çözdük ve çok küçük bir noktası kaldı. Burayı da aydınlatıp artık bunu bitireceğiz. Gerçekten herkes izliyor ama çoğu kişi abone olmuyor. Lütfen abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Hadi o zaman başlayalım. Evil Nun ikinin çıkması ardından oyuna gelen yeni bir güncelleme ile aklımızdaki soruların çoğu cevaplandı zaten. Asıl olaya gelmeden önce ilk karakterimiz hakkında konuşmamız gerekiyor. Oynadığımız kişi okuldaki tablolara veya nesnelere karşı yorum yapabiliyor ve bu yorumlar genellikle geçmişten olan yorumlardır. Yani oynadığımız karakter daha önce yaşanmış şeyleri görmüş olabilir. Mesela gördüğü bir çerçeveye tarafta sadece bir isim var ve okuması zor. Elisa. Sanırım bu kızı bir yerde daha önce görmüştüm. Karakterimizin Elisa diye adlandırdığı bu kişi oyunun başında ve oyunun içinde birçok yerde bize gösteriliyor zaten. Elisa ise Sister Madeleine'in kızı, yani rahibenin. Ama rahibenin kızı Elisa çoktan ölmüş. Zaten bunu Nazrat sonunda da anlıyoruz. Ama ilk bakışta kızının nasıl öldüğüne dair hiçbir ipucu yok. Fakat rahibe yani Sister Madeleine bundan ilginç bir şekilde suçluluk duymakta. Eğer o bunu bilerek yapmış olsaydı kızını bir daha geri getirmek için ritüellerle uğraştırmazdı. Ya onun ihmalkarlığı ya da bilerek göz yumduğu bir şey olmalıydı. Ve tam da bu anda okulun içindeki bir tuvalette Robert Boulder tarafından imzalanmış bir not buluyoruz. Ayrıca Robert Boulder'ın sınıfların birisinde çizimlerini de buluyoruz. Andrew Kao çiftliğinde yapılan bir dizi patlamadan, bu patlamaların sonucunda dört kişinin öldüğünü ve çoğu kişinin yaralandığı yazıyor. Ve Kao isimli kişinin bütün okuldaki herkesi öldürmeye çalıştığı söyleniyor. Ve iki yüz otuz kilogram daha patlayıcı bulunduğu da yazıyor. Size tam da bu noktada çok ürkütücü bir şey söyleyeyim mi? Kao çiftliğinde yapılan bu patlamalar gerçek hayatta da yaşandı. Bana inanmıyorsanız bunu internetten Andrew Kao çiftliği bin dokuz yüz yirmi yedi diye de araştırabilirsiniz. Amerika'nın en büyük katliamlarından olan Bat katliamı olarak da gösterilir. Rahibenin kızı Elisa, Andrew Kao çiftliğindeki patlamada ölmüştür. Şartlar karşılığında bir şans daha veriyor. Çocuğuna tekrardan kavuşma şansı. Oynadığımız karakter de mavi elli çocuk. Yani şu anda oynadığımız karakter. Artık gizeme bir nokta koyduk sanıyorum. Eğer bu tip benzer içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.